Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? İyi olmanı Allah'tan diliyorum. Rabbim sizinle olsun, dileklerin gerçekleşsin. Arkadaşlar, YouTube kanalım ee, karışık falcı anne karışık fallar Allah'ın izniyle. Şimdi size bir tarot falına bakacağız Allah'ın izniyle. Size ne çıkacak? Biz de çekelim bugünün şansına. Bakalım ne çıktı? Şövalye çok başarılı bir hayatınız olacağına. İki aşk karşı karşıya gelmene, korkudan birbirinizden uzaklaşmana yani. Bir bakacağız. Bir sanki <clears throat> uçurumdan düşündüğün şey diyorsun uçuruma gideceğim ama mutlu oluyorsun, mutlu olmana. Önünden çok böyle renkli bir hayat olacağına, Allah'ın izniyle olacağına çıkmış kartınızdan. Bir de prensiniz var. Prensiniz böyle prens ayaktadır ve size yar ve yardımcı olmaya. Güçlü yükün olmasına aşırı güç sırtına almışsınız ve çok güçlü bir huyun var ama gücünü fazla kaldırıyorsun, gücünü fazla alıyorsun. Ve ay ve yıldızınız çıkmış ve bir de kılıcını çekmişsin. Sanki bu işi bitireceğini düşünüyorsun. Kötü bir düşünce içindesin. Olacak her şeyi diyorsun olmayacak. Ama bu nedir? Olacak Allah izin verirsen. Böyle çok e, karamsar böyle bir olmayacak bir şey düşünüyorsun. Ama iyi haber alacaksın. Bir bakalım biz de. Prensiniz sizin önünüzdedir canım. Bu prens önünüzden dilekleriniz yani olacak aşkınız. Başarılı var, başarı var. Bir kapı var yani böyle bir e, iş yapacaksın. Bir de çok başarılı bir e, yani prens gibi.
Düşünceli, varlıklı ama çok düşünceli bir kişi çıkmış kartınızdan. Genç ama sanki çalışmayan, hiç çalışmaya, çalışmayı istemeyen biri. Terazi, terazi burcundan biri olabilir. Terazi çok dürüstlük ve çok güzellik, çok istediğin şeyi elden edebilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle toplu sanki böyle her yere mal saçıyor gibi biri. Cadılar, cadılar çıkmış. Cadılar da hayatınızdan cadılar var. Çok güzel bir mutluluk, mutluluk bekliyorsun. Mutluluk haberi gelecek size. Yalnızlık böyle köşeye çekilmiş ve yalnızlık. Bak yatağımı kirletiyorsunuz. Size kızayım, sesim de gidiyor. Kırık kalpler, kırık kalpler canım. Sanki tahmin edilmeyecek bir durumdasın. Ölü dünyası, sanki ölü dünyasına çıkmış gibisin. Kendini öyle hissediyorsun. Dünya senin ayaklarının altından kendini öyle hissediyorsun. Çok kibirli ve çok katısın bir kişi. Bak kızlar, yatağımı kirletmeyin. Kendi kendine başarmak istiyorsun. Kendi kendine her şeyi yapmak isteyen biri. Ben size söylüyorum, gene yapıyordunuz.
Hadi biz başka bir şey yapıyoruz.
Bir de bir karışık içindesin, bir tartışma içinde. Böyle kaldığın yer, kaldığın ev, kaldığın e, merkez karışık bir yerde. Hayatın böyle sanki e, diken üstünden yürüyorsun. Ama bu dikenin üstünden de gene başarılı ile bayrağını eline almışsın ve başarılı geçecek. Bu nedir?
Mutluluk sizi bekliyor. Mutluluk hayatınız, mutlu yönünüz Allah'ın izniyle. Gene karamsarlık çıkmış. Gene kara kara düşünüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Kara kara düşünmektesiniz. Allah izin verirsen çarkınız dönecek, istediğin şeye elden edebileceksiniz. Yani nedir? Hayatın çok güzel değişim olacak ve değişecek arkadaşlar. Şimdi bu kadar kartınızı çekebiliyoruz. Size şimdi ne yapalım? Size şimdi bir tezbih falı açalım gene. En iyisi olacak olmayacak. Bakalım tezbih falınıza da bakalım. Allah'ın izniyle bakacağız ne çıkacak. Ondan sonra size söyleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma sedara beytullahi Haznu Hasan şu xazoya dere fala mübeki. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda و Peygamber çevge hasad و بخیلا beytinde. Havar Xuda و Nebiye Peygamber ve Ashabiye viye. Bismillah sizi seviyor sevmiyor. Yani bir niyetinizi tutun birlikte, gözümüz kapalı iken kapatıyoruz. Allah gelirse dilekleriniz olacak. Muhammed gelirsen ertelenir arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Allah, Muhammed, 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 Allah, Muhammed gecikiyor güzelim. Elimde değil. Keşke daha güzel güzel olsaydı. Keşke daha dört dörtlük iste, istekleriniz yerine gelseydi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.